Günaydın dostlar. Bugün sekiz Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi, şu an saatlerimiz sekiz güncel haberlere baktığımızda. Merak edildi. Gusül abdestsiz oruç kabul olur mu? Cenabet oruç tutulur mu? Oruçluyken gusül abdesti en geç ne zaman alınır? Abdest alma sırası. Gazze'deki insanı dram sürüyor. Yaşanan dehşeti hiçbir kelime anlatamaz yarın doktorlar. Sağlık ocakları, hastaneler açık mı kapalı mı? Pazartesi aile hekimleri çalışma saatleri. Kaçtan kaça kadar açık? Hastaneler dokuz gün tatil mi? Yarın eczaneler açık mı kapalı mı? sekiz Nisan eczane çalışma saatleri. Kaçtan kaça kadar açık? Eczaneler dokuz gün tatil mi? Yarın P T T, postane, açık mı kapalı mı? sekiz Nisan P T T çalışma saatleri. Kaçtan kaça kadar açık? P T T, postane, dokuz gün tatil mi? Yarın kargolar açık mı kapalı mı? sekiz Nisan M N G, P T T kargo, yurt içi kargo çalışma saatleri. Kaçtan kaça kadar açık? Kargolar dokuz gün tatil mi? Yarın adliyeler ve vergi daireleri açık mı kapalı mı? sekiz Nisan adliyeler ve vergi dairelerinin çalışma saatleri. Kaçtan kaça kadar açık? Adliyeler ve vergi daireleri dokuz gün tatil mi? Survivor'da kim aday oldu? Eleme adayı kim oldu? Potaya kim gitti? yedi Nisan iki bin yirmi dört Survivor'da yaşananlar. Potadaki bütün isimler. Dursun Özbek. Bu bir akıl tutulması. Akşener'in genel başkanlıkta rakipleri artıyorsun dakika. Süper Loto çekilişi sonuçları belli oldu. yedi Nisan iki bin yirmi dört Süper Loto bilet sonucu sorgulama ekranı. Galatasaray. Cumhuriyet'in yüzü Galatasaray'dan ikinci kupa zaferi sahadan çekilme cezası nedir? İşte maçtan çekilmenin cezası. Fenerbahçe'nin maçtan çekilmesi. Son dakika. Şans topu çekilişi sonuçları belli oldu. yedi Nisan iki bin yirmi dört şans topu bilet sonucu sorgulama ekranı, Fenerbahçe. Dik durmaya devam edeceğiz. Kütahya'da C H P'li Eyüp Kahveci mazbatasını aldı, eski C H P'li başkan işi aldı. Yeni C H P'li başkan kovdu. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski A B D'ye seslendi. İngiltere Dışişleri Bakanından İsrail'e uyarı. Desteğimiz kayıtsız şartsız değil. Fenerbahçe. Süper Kupa'da sahadan çekildi. Bayraktar kalkan DİHA otuzuncu kez uçtu. Bayramda hangi lider? Nerede olacak? Horoz dövüşü için çevre illerden gelmişler. dokuz yüz altmış bir bin beş yüz T L ceza kesildi Ali Koç. Fenerbahçe isyan etme noktasına gelmiştir. Kayseri'de, Şuşa Azerbaycan evi, törenle açıldı. Artvin'de. Otomobil dere kenarına uçtu. İki yaralı Bakan Koca'dan, Dünya Sağlık Günü ve Sağlık Haftası mesajı altında yön ne olur?
F E D kararı beklentisi piyasalara etki etti. Şırın çarptığı otomobilde üç yaşındaki çocuk öldü adada. Dev maçın kazananı yok. Diyarbakır'da otomobilin çarptığı motokurye yaralandı. Yarın bankalar açık mı? Kapalı mı? sekiz Nisan bankaların çalışma saatleri. Kaçtan kaça kadar açık? Kamu bankaları dokuz gün tatil mi? Meteoroloji il il uyardı. Sağanak yağış geliyor. Partilerde seçim muhasebesi güldür güldür nezaket kimdir? Özge Borak hangi dizilerde oynadı? Güldür güldür Özge Borak neden ayrıldı? Süper Kupa finali Avrupa'da manşetlerde. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'ten Fenerbahçe'ye. Çocukları niye alet ediyorsunuz? Transfer haberi, Galatasaray'da şampiyonluk bombası. Devler Ligi için dünya yıldızı geliyor. Fenerbahçe maçı sonrası Erden Timur. Bu kaosun kimseye faydası yok. Fenerbahçe, Süper Kupa maçında sahadan çekildi. Galatasaray, Galatasaray kendi arasında maç yaptı. Fenerbahçe çekildikten sonra, nokta gol, Fenerbahçe sıfır ila bir Galatasaray Beşiktaş gözünü kararttı. üç yıldız için Almanya'ya çıkar mı? Trabzonspor'da yeniden Petkovic listede. Beşiktaş'tan sağ bek hamlesi. Transferde rota İngiltere Messi'nin arkadaşına kanca. Erik Lamela, Galatasaray'da Mauro Icardi Fenerbahçeli oyuncuları alkışladı. Şanlıurfa'da Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a büyük protesto. Eyüpspor dört ila bir Altay. Maç sonucu özet. Arda Turan'lı Eyüpspor Süper Lig'e yükseldi. Rebik ülkesine dönüyor. T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi seçim kararı aldıklarını açıkladı. Transfer haberi, Galatasaray'dan sürpriz hamle. İşte Okan Buruk'un yeni dinamosu. Transfer haberi, Trabzonspor'da Flash Uğurcan Çakır gelişmesi. Galatasaray haberleri, Kaan Ayhan'da mutlu son yakın. Transfer haberi, Fenerbahçe'de Romelu Lukaku sesleri. Transfer haberleri, Fenerbahçe'den Flash Osayi Samuel kararı. Transfer haberleri, Galatasaray'dan Oğuz Aydın'a kanca. İstenen rakam, Beşiktaş'ta ağır fatura. O isimlerle yollar ayrılacak. Galatasaray transfer haberleri. Cimbom'dan sağ bek hamlesi. Aurier'in yerine gelecek transfer haberleri. Beşiktaş'a Barcelona'dan orta saha. Devre arasında olmamıştı. Televizyon A Spor canlı yayın onay işareti düğmesi Fit Sahur Tabai transfer haberi Trabzonspor'da. Keleşi Ayhanaço sürprizi Vedat Muriqi'den flash itiraf. Çalıştığım en iyi hoca, Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Jorge Jesus durdurulamıyor. Transfer haberleri. Tottenham'dan Galatasaray'a şaşırtan öneri, Cimbom soğuk bakıyor transfer haberleri. İtalya'dan sürpriz Fenerbahçe iddiası. Inzaghi kadroda düşünmüyor. Sheffield United iki ila iki Chelsea. Maç sonucu özet. Chelsea uzatmalarda yıkıldı. Beşiktaş'ta büyük tehlike. Kimse bunu beklemiyordu transfer haberleri. Galatasaray'a Nicolo Zaniolo piyangosu.
İtalyan devi talip oldu transfer haberi Fenerbahçe gündemine Galatasaray'ın gözdesini aldı. Okan Buruk'un transfer ısrarı. Süper Lig ekibiyle pazarlıklar başlıyor. Kartal'da Sergen sesleri Tottenham üç ila bir Nottingham Forest. Maç sonucu özet para torbası dolar ne kadar? sekiz Nisan iki bin yirmi dört anlık döviz kuru takibi Euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? Beşiktaş'tan T F'ye seçim çağrısı. Sezon bitince, transfer haberleri, Galatasaray'ın istediği yıldızı Fenerbahçe kapıyor. Türk futbolunun çılgın günü Bakan Bak'tan valiye ziyaret Kupa Beyi Cimbom başladı ve bitti kupa canavarı. Nando Kupa'nın sahibi dayı. Akıl tutulmasında olsa Icardi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.